Otomobil Meraklısı Ardalı kanalından hepinize merhaba sevgili dostlar. Yeni bir videomuzla yine sizlerle birlikteyiz. Özellikle iki gündür sıfır otomobil piyasasında çok yeni haberler ve çalkantılarla birlikte arkadaşlar, özellikle bir Aralık artık milat kabul edilir gibi oldu ve en çok aranan, en çok sorgulanan durum haline gelmeye başladı ki e, bence gayet doğal. Çünkü araba almak isteyenler, bu piyasayı takip edenler için gerçekten önemli bir gelişme ve yıl sonunun e, son ayının başı olması da gerçekten çok e, zamanı mı diyelim artık ya da ne diyersiniz, size bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi akıllarda bir soru işareti var. Herkes kırk beş, elli, altmış, yetmiş, seksen diye ibareler var. Peki bunları bir kenara bırakalım arkadaşlar. Şu anki üç dört tane markanın üzerinden hangi fiyat aralığında bize ne kadar bir indirim gelir? Yani matrahlardaki oranlara yüzde yüz limitlere zam yapıldığı düşünülürse arkadaşlar, bakın son söylenilen haberlere istinaden, yani Ö T V limitlerine, matrahlara, özellikle özür diliyorum, matrahlara olması gereken yeni oranlar bu olursa olacak. Bakın bu oldu, işte niye bir Aralık'ta bu olmadı diye bir şey değil. Haberlerde yer alan duruma göre arkadaşlar bunun altını çizelim. Şimdi eğer dedikleri gibi olursa ne olacak arkadaşlar? yüzde kırk beşlik elli, altmış, yetmiş, seksenlik dilimlere motor hacmi eklenecek e, söylentileri de dolanıyor arkadaşlar. Bakalım, bekleyip göreceğiz. Zaten motor hacmi ile ilgili bir vergi istisnası, vergi durumu özür diliyorum, zaten var. Ama bunun e, bununla e, ikili bir şekilde nasıl olur, nasıl gider ona bakacağız. Ama şimdi arkadaşlar normalde en düşük limit, yani bir arabanın ham satış fiyatı yüz yirmi bin, bunun üzerine K D V, Ö T V geliyordu arkadaşlar. Böyle sunuluyordu. Bunların yüzde yüz arttırıldığı düşünülürse ve böyle olduğu takdirde fiyatlar ne olacak hep beraber buna bakacağız. Artık iki yüz kırk bin T L olan yüzde kırk beşliğe K D V'de koyduğumuz zaman arkadaşlar buradaki limit şöyle söylemek beş yüz on bin T L'ye kadar olan arabaların üst limit olarak beş yüz on olacak artık yüzde kırk beşlik barem arkadaşlar. beş yüz on bin T L'den dört yüz on bin T L'ye bir düşüş. Örnek verin yüzde elli baremdeki arabalar altı yüz otuz yedi bin T L'ye kadar olanlar yüzde otuz yedilik birimde olacak. Bunlar da örnek veriyorum beş yüz otuz bir bin T L'ye düşecek. Notlarıma da bakıyorum. yedi yüz kırk üç bin T L'ye olanlar arkadaşlar altı yüz altmış bin liraya düşecek, yüzde altmış ve son olarak sekiz yüz elli bin T L'ye kadar olanlarsa arkadaşlar sekiz yüz iki bin liraya düşecek ve yüzde yetmişlik durum. sekiz yüz elli bin T L üstündekiler ne olacak? Hiçbir şey olmayacak. Arkadaşlar belki de zam gelecek. Zamları yansıtacaklar. Çünkü daha önce böyle olmuştu.
Şimdi örnek veriyorum, bir iki araba üzerinden gidelim bakalım ee, ne olur, fiyatlar ne gibi bir e, artış olur. Ben size şöyle geçeyim. Şöyle yan tarafa listeyi de paylaşayım arkadaşlar. Ege biliyorsunuz bir Kasım'da dört yüz iki bin lira yapmıştı. Ayın on altısında bir zam daha yaptı. En düşük Ege dört yüz otuz yedi bin dokuz yüz. Sanki bu haberin geleceğini biliyormuş gibi arkadaşlar. Uzun zamandır öyle bir otuz beş bin lira zam yapmıyordu. Resmen otuz beş bin lirayı fiyatlara yansıttı. Şimdi başlangıç paket en uygun Ege dört yüz otuz yedi bin dokuz yüz arkadaşlar. Olası ihtimalle yüzde kırk beşlik vergi diliminde olduğunu düşünürsek arkadaşlar havadise göre araba üç yüz elli iki bin liraya düşecek. Zaten listeden de görüyorsunuz Easy Plus dört yüz elli beşten üç yüz altmış altıya, Easy beş yüz elli sekizden dört yüz altmış beşe, Multijet Easy Plus beş yüz yetmiş altıdan dört yüz seksene. Bakın burada matrahlar değişiyor. Bir üst matrahlara gidiyor. Yani bir beş hibrit yüz otuz beygir Easy bile altı yüz altmış sekizden beş yüz doksan dörde düşüyor arkadaşlar. yüzde yetmişlik dilimde. Yani üç aşağı beş yukarı siz şu an baktığınız arabanın liste fiyatlarına bakarak farklı markaların ne olacağını da bakabilirsiniz. Mesela Megane'dan örnek vereyim. Megane'ın başlangıç paket şu an beş yüz yetmiş üç bin dokuz yüz arkadaşlar. Eğer yüzde ellilik vergi dilimine girdiği zaman arkadaşlar araba dedikleri gibi olursa dört yüz yetmiş sekiz bine düşecek arabanın fiyatı. Nereden baksanız yetmiş bin, hemen hemen yüz bin liraya yakın bir fiyat düşüşü, doksan beş bin liraya yakın bir fiyat düşüşü. Comfort beş yüz seksen dörtten dört yüz seksen altıya, Joy E D C altı yüz elli birden beş yüz yetmiş sekize, Joy Comfort altı yüz altmış birden beş yüz seksen yediye, E D C bir beş dizel yedi yüz otuz dörtten altı yüz elli üçe, böyle böyle liste var. Siz kendiniz durdurup da bakabilirsiniz. Almasını muhtemel düşündüğünüz farklı bir markaların özellikle motor bir üç, bir dört, bir beş, bir altıyı geçmeyecek sekiz yüz elli bin liraya kadar olan arabalardaki alabileceğiniz, mesela sekiz yüz elli bin liralık bir araba var, sekiz yüz kırk dokuz bin lira, bu araba sekiz yüz bine düşecek arkadaşlar. Öyle düşünebilirsiniz ama ben size kolaylık olsun diye bu örnekleri verdim. Mesela Volkswagen'den örnek vereyim. Mesela Volkswagen'den ne girebilir? Eee Taigo örneği crossover'la arkadaşlar bir örnek verelim dedik. Şu anki durumda mesela Taigo girdiği takdirde e, matrahlarda bakın sekiz yüz elli bir bin beş yüz lira style paket var. Taigo o girmiyor. Yani bin beş yüz T L ile kaybediyor ama belki bunu kurdan dolayı çekebilir, girebilir. Ama bakın öyle olduğunu varsayılırsa arkadaşlar. Life paket altı yüz altmış üçten beş yüz seksen dokuza. Ee, diğer e, otomatiği ise arkadaşlar yedi yüz elli altıdan yedi yüz on dörde. Gördüğünüz gibi diğerlerinde sekiz yüz elliyi geçtiği için değişmeyecek. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi e, olması muhtemel durum fiyatları bu. Yani diyeceğimiz o ki alacağınız araba ya da baktığınız araba farz-ı misal E, şu anki liste fiyatlarında dört yüz otuz yedi Ege'ye bahsedelim. üç yüz elli iki bin liraya düşecek. altı yüz altmış bin liralık bir araba beş yüz doksana düşecek. Bunlara göre kendiniz şu anki liste fiyatı üzerinden bakarak şu söylentideki duruma göre ne kadar düşeceğini teyit edebilirsiniz. Hiç başka bir şeye kafanızı karıştırmaya gerek yok. yüzde altmışmış, elliymiş. Eğer dedikleri gibi olursa arkadaşlar, son haberlerdeki gibi altını çizerek söyleyelim. Takipçisi olmaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum ve beğeni atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.